Arkadaşlar merhaba. Part ikiyi çekiyoruz. Ben bu Zeynep Naz'ı çağırdım. Heh, geldi. Sağ Zeynep Naz. Evet, sesim yine <laughs> Allah'a emanet gelmiyor. Allah. Ha efendim. Efendim? <laughs> E, benim outfit'im hazır yani. Senin de hazır mı? Ha okey. Bir dakika. Benimki hazır değilmiş. Yeni fark ettim arkadaşlar. <laughs> Şurayı neyse ya, tamam. Hazır mısın Zeynep Naz? Ben şöyle uzaklaşayım. Bu arada hair, hair combo kullanmadın inşallah. Benimki hair combo'ya benzedi bu arada. Kullanmadım, benzedi sadece. Hazır mı? Tamam gel. Ben kırmızı siyahım. O bir dakika. <laughs> Bir dakika. Gerçekten mi? Arkadaşlar gördünüz mü? Zeynep Naz. Zeynep Naz. Arkadaşlar Zeynep Naz hile kullanıyor. Arkadaşlar <laughs> trollerken troll yedim. İnanamıyorum. Oha. Zeynep Naz ne oldu biliyor musun? Kanka bak, ben ne yapacaktım biliyor musun? Ben Hair Combo kullanacaktım. Seni trolleyecektim. Hair Combo'ya benzedi diyecektim. Trolleyecektim, tamam mı? Sen beni trolledin. Hazır kıyafet kullandın. Trolledin. Trollerken troll yedim. E daha demin bir anda karakterini hazır kıyafetle değiştirdin. Ona ne diyeceksin?
Kanka sen sen de biz artık Discord'dan oynamasak daha iyi olacak. Sesin çok az geliyor çünkü. Videoda da hiçbir şey duyulmadı bence. Heh, biraz daha iyi. Evet. Farklı kıyafetini mi iki saniye açmıştın? İki saniye farklı kıyafetini mi açmıştın? E senin daha demin kıyafetin farklıydı. Vay, demek ki birileri trollerken troll yedirttiriyor bana. Ben seni trolleyecektim oğlum. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben seni trolleyecektim. Arkadaşlar trolleyecekken troll yedik. <laughs> Dur. Güzel bir dansla videomuzu bitirelim o zaman. Heh, floss. Arkadaşlar trolleyecekken troll yedik. Sen de yanıma gel, floss aç bakalım. Dans ederek videoyu bitirelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Yani trollerken troll yedik. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like ve yorum. Böyle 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 böyle. Hadi bay bay.